Herkese merhaba, Kardeşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için tavuk dürüm hazırladık. Tarifin yapımına başlayalım. Tavuğu marine etmek için jülyen doğranmış 1 kilo tavuk göğsü, 4 çorba kaşığı süt, 4 çorba kaşığı yoğurt, 1 büyük boy soğanı mutfak robotundan geçirdim. Süzgeç yardımıyla suyunu süzüyorum. 2 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı sarımsak tozu, evinizde yoksa eklemeyebilirsiniz. Son olarak 2 tatlı kaşığı da kekik ekleyip karıştırıyorum. Tavuğun üzerini streç filmle örtüp bir gece buzdolabına kaldırıyorum. Eğer vaktiniz yoksa aynı gün yapıp 2 saat buzdolabına bekletmeniz de yeterli olacaktır. İyice ısıttığım yağsız yapışmaz tavada tavuklarımı pişiriyorum.
Domates sosunu hazırlamaya başlıyorum. Bir kavanoz konserve domatesi tencerenin içine alıp kaynamaya başladıktan sonra içine yarım çorba kaşığı tereyağı ekliyorum. 1 tatlı kaşığı ucuyla karabiber, 1 tatlı kaşığı toz şeker, yarım tatlı kaşığı da tuzu ekleyip karıştırıyorum. Kıvamı koyulaşana kadar kapağı kapalı bir şekilde kaynatıyorum. Kıvamı istediğim gibi koyulaştı. Ocağın altını kapatıyorum. Artık her şey hazır olduğuna göre dürüm haline getirmeye başlayabilirim. Bir adet yufkayı ikiye katladım. Üzerine sırayla patates kızartması, tavuk, salatalık turşusu, sarımsaklı mayonez ve sosumu ekleyip sıkıca sarıyorum. Verdiğim ölçülerden toplam 6 adet tavuk dürüm elde ediyoruz. Kişi sayısına göre miktarı artırabilir veya azaltabilirsiniz.
Tavukları pişirdiğim tavaya bir çorba kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra dürümleri tavaya alıp çevirerek kızartıyorum. Bu sayede hem yufkaları pişiriyoruz hem de dürümlerimizin çıtır çıtır olmasını sağlıyoruz. Ve muhteşem görüntüsü ve tadıyla tavuk dürümlerim hazır. Hazır aldıklarımızdan kat be kat daha lezzetli hem de oldukça ekonomik harika bir tavuk döner tarifi oldu. Bu tarifi denedikten sonra bir daha dışarıdan döner sipariş etmeyeceğinize çok eminim. Eğer vakit bulursanız bu tarifi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Tarifimizi denerseniz bizimle yorumlarda paylaşmayı, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.